Yani piktogramlar. Sonra çok dikkat. Çok dikkat. Ha. Tanrı der.
Çok kızdı.
Sen. Kırık saatler. Zaman. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman.
Yeme.
Elmayı yeme.
Derken
Bakın hareket eden bir adam, hareketli bir şey. Yani gelmek fiili belki değil mi? Gelir. Gelir ney?
yılan.
Yılan. Gelir yılan. Yılan alır elmayı ve hızlıca gider, konuşur kadınla.
Elmayı. Adam.
Kadınla yani Havva'yla. Yılan der. Ne der?
Ben düşünüyorum.
Ben düşünmek, sen
Yanmak.
yanmak ya da sıcak değil mi bu?
Ateş gibi.
Sıcak, ateşli, ateş, ateşli.
Ben senin için yanıyorum.
İstiyorsanız öyle yorumlayın. Ben düşünmek, sen sıcak ya da ateşli, sen yanmak. Ben düşünmek, sen çok güzel değil mi?
Sen çok güzel.
Bakın kuğu. Gene bakın ortak kararımız sonucunda kuğu ve güzellik. Değil mi? Sen çok güzel. Kadın soruyor.
Sordu ya
Sen düşünmek, ben güzel. Sonrasını biliyorsunuz değil mi hikayenin? Hikayenin sonrasını biliyorsunuz. Ondan sonra dünyada yaşamaya mahkum ediliyoruz değil mi? Cennetten kovulma aşaması. Zlango ile yazılmış masallar da var. Yani sonuç olarak bunların hepsi o kadar. Neden bunları gösteriyorum? Göstermemin sebebi bu şu. Bu bir tam yazı değil. Dilden bağımsız. Yani dille ilgisi yok. Ve ortak kültürümüzün sembolleri ise hepimiz okuyabiliriz. İşte Sümerler'de de aynı şey olacak. Oraya gelebilirsek eğer 9.30'a kadar hocam. İdeografik yazı, işte ideografik yazı dediğimiz zaman işin içerisinde soyut ve somut çizimler olacak ve bu çizimler sözcükleri ve onların eklerini gösterecek bize. Karma yapıda demek şudur: bir yazı sisteminin, o yazı sistemindeki işaretlerin seslere karşılık gelmesi ya da kavramlara karşılık gelmesi ya da her ikisine birden karşılık gelmesi durumuyla karşılaşacağız. Örneklerini vereceğim ama aklımıza tutalım. Çin yazısı, çivi yazısı, Mısır ve Anadolu hiyeroglif yazıları ideografik ya da kavramsal yazı dediğimiz yazı sisteminin mensupları. Bakın burada en eski dönem Çin yazıtlarından bir tanesi. Neydi bunlar? Kehanet kemikleri. Üzerine yazı yazılıyor. Onlar daha sonra ısıtılıyor. Kırıldıkları yerden ona göre kehanette bulunuluyor. Milattan önce 12. yüzyılda, 13. yüzyılda kullanılan şeyler. Bakın Bir işaret kral anlamına geliyor. Kral anlamına gelen işaret ama kralın okunuşu aynı zamanda ileriye gitmek anlamına da sesiyle aynı benzerlik gösterdiği için kral işaretiyle ileriye gitmek kavramını da karşılayabiliyor. Biz buna homofoni diyoruz ama çok fazla girmeyeceğim bunun detayına. Sadece biraz görsel görün diye. Çin yazısı böyle bir yazı sistemi. Çivi yazısı, işte örneklerini görüyorsunuz burada Asur Ticaret Koloni çağından ya da Hitit Devleti dönemlerinden çivi yazılı örnekler görüyorsunuz. Bu da bir ideografik yazı sistemi. Mısır hiyeroglifleri, buradaki gördüğünüz işaretlerin çoğunun hem kavramlara karşılık gelmesi hem de seslere karşılık gelmesi durumu var. Bu yazı sistemin özelliği bu. Anadolu hiyeroglif yazısı, bakın sağ tarafta görüyorsunuz örneklerini. Bir obelisk ya da stel üzerinde, burada bir hamadan bir stel. Anadolu hiyeroglif yazısı da bu yapıdaki yazı sistemleri. Yazı sistemleri de uydurulabiliyor. Bakın ideografik icat edilmiş bir yazı sistemi. Charles Cassiel Bliss icat ediyor. Biraz bir şey bilmeniz sonucunda bunu da okuyabiliyorsunuz. Bu da gene ortak çizimlerden yola çıkarak ideografik yorumlama. Bakın mesela bu dikey işaret, şu dikey işaret şahıs, birinci şahıs için kullanılıyor bu yazı sisteminde. Ve kalp bir eylemi bildiriyor şu an, duyguyu bildiriyor. Eğer duygu bir eylemle bağlantılıysa şu şapka işareti kullanılıyor ve yanındaki alev ise duygunun göstergesi olarak yer alıyor. Yani bu üçü birleştiği zaman kalp tarafından hissedilen bir duygu, arzu, istek kavramına ulaşıyorsunuz. Bunun da dili yok farkındaysanız. Yani doğrudan doğruya yazı sistemini öğrenecek olursanız okuyabiliyorsunuz. Yani yürüyen ayaklar tabii ki gitmek, yürümek, durmak birçok kavramı karşılayabilir. Ama burada bir ev, bir fotoğraf makinesi ya da kamera, kameranın ileriye doğru hareket etmesi ise sinema, ikisi birlikte birleştiğinde, mekanla birlikte birleştiğinde sinema kavramını ortaya koyuyor ve bakın kalpten dışarı doğru taşan sevgi, pozitif işaretiyle birlikte sevmek, hoşlanmak, negatif işaretiyle hoşlanmamak, sevmemek, duygunun yukarı doğru olması mutluluk, aşağıya doğru olması üzüntü. Bunların hepsi bakın biraz seksist galiba değil mi? Pantolon erkek için, etek kadın için, normal cinsiyetsiz ise kişi için de tek bir çizgiyi kullanıyor. Bu da icat edilmiş ya da yaratılmış olan ideografik yazı sistemlerinden birisi, dilden bağımsız. Eski Pers çivi yazı sisteminde alfabetik işaretler var.
Meroitik yazıda keza alfabetik işaretler var ve icat edilmiş Sequoia Cherokee dili için Sequoia hecelerden oluşan bir dilleri için bir yazı sistemi icat ediyor. Ve bu da bakın hala bugün eyalette bulunduğu eyalette iki dilde de yazıldığını, pardon, iki yazı sisteminde iki dilde, iki farklı dilde, yani Cherokee dilinde Sequoia yazı sistemiyle, bir diğeri ise İngilizce alfabetik yazı sisteminde tabelalar bugün hala kullanılıyor bu bölgede. Şimdi yazının icadına geleceğiz. Bu yazı sistemlerini sindirdiğimizi varsayıyorum ve bunun üzerine bu Andrew Robinson'ın bir tablosu sizinle paylaştığım. Bunu Türkçeleştirmiş olmam lazım. Evet, Türkçeleştirdiğim hali de var. Buradan görelim. Resimlerle başlıyor. Resimler ya da nesnelerle başlıyor. Resimlerin çizimleri var daha sonra ve bizim ön yazı dediğimiz kavramlar var. Şimdiye kadar gördükleriniz piktografik sistemdekilerin hepsi aslında ön yazının bir parçasıydı. Yani mağara resimleri, az önce ilk başta gösterdiğim Amerikan yerli piktogramları, trafik işaretleri, matematik sembolleri, bunlar dilin tanımını hatırlayacak olursanız dildeki bütün sesleri karşılayacak ve tam anlamıyla dili yansıtacak olan sistemler değiller. Devrim nerede oluyor? Devrim Rebus'un icadıyla oluyor. Rebus ne? Şimdi oraya geçeceğiz. Daha sonra tam yazıyla konuya devam edeceğiz. Şimdi burada bakıyorum, tam yazıdan önce, Rebus'tan önce size bazı şeyleri göstereyim. Bu erken dönem tablet buluntuları veren merkezleri görüyorsunuz. Güney Mezopotamya ağırlıklı olarak ama tabii Kuzey Suriye bölgesi de var. Burada Ur, Uruk kenti, daha sonra önemli merkezlerden Cemdet Nas burada ve sanırım Telbırak'tan size bir tablet göstereceğim. Siz de okuyabileceksiniz. Çünkü erken dönem tabletlere baktığınız zaman erken dönem tabletler aynı az önce okumaya çalıştığımız Zlango'da olduğu gibi ya da işte Asterix'in olduğu Amerikan yerli piktogramlarında olduğu gibi anlaşılır şeyler olacak. Hele nesne yazısı da öyle. Tam yazıya, yani insanın kayıt ihtiyacı üst paleolitik çağdan itibaren, belki daha öncesinden beri var. 25 bin yılına ait, bakın 25 bin yıl öncesine ait olan üst paleolitikten burada sayma çubuklarını görüyorsunuz. Yani bu muhtemelen sadece bir kayıt tutmak için, belli bir varlığın, mal varlığının kaydını tutmak için ya da zamanın kaydını tutmak için kullanılmış olan objeler. Quipu'dan haberdarsınızdır. Güney Amerika milattan sonra 15. yüzyıl. Gene kendi içerisinde tam yazı değil çünkü bununla her bütün hikayeyi anlatamazsınız. Her bir rengin ya da Dizinin bir anlamı var, atılan düğümlerin anlamı var. Sayılara karşılık geliyorlar, kahramanlıklara, sahip olunan çocuklara vesaire. Böyle bir şey var. Bu daha çok hani kısa bir biyografi oluşturmak için kullanılmış olan nesnenin yazı olarak kullanıldığı, mesaj iletmek için kullanıldığı bir yazı sistemi, nesne yazısı Quipu. Yerlilerin patika işaretleri, bakın bu da yazıya girebilir. Çünkü eğik bir çubuk koyarak yönü o patikanın sonunun tıkalı olduğu ya da gidilmesi gereken yönü taşlarla belirlenmesi gibi, bunların hepsi aslında baktığın zaman nesne yazısı dediğimiz kavramı karşılayan şeyler. Ama bunlar arasında en özel yere sahip olanlar hesap taşı dediğimiz, kalkülü dediğimiz ya da token dediğimiz objeler. Bunlar pişmiş topraktan yapılıyorlar. Milattan önce 8000'den 1500 yılına kadar, milattan önce 1500 yılına kadar Mezopotamya'da kullanılıyorlar. Bu taşlar ya da bu kil parçaları mesaj iletiyorlar ki bu mesaj ileten taş parçaları daha sonra çivi yazısı, Sümer çivi yazısında çizimleriyle, bazıları çizimleriyle karşımıza çıkıyorlar. Yazının temelinde işte bakın bunlar bir kil topağının içerisine konuluyorlar. Şurada gördüğünüz üzere şu koyun için kullanılıyor. Şu sanırım yağ için kullanılıyor. Bir kil topağının içerisine koyuluyorlar ve kil topağının içerisine kaç tane konulduysa onların baskıları bu kil topağının üzerine konuluyor ve Ur ya da Uruk'tan tüccar ya da taşımacı kimse o götüreceği mallarla birlikte onun irsaliyesini de yanında buna beraber götürüyor. Karşı taraf eğer bir uyuşmazlık olabileceğini düşünecek olursa bunu kırıp içerisindeki hesap taşlarının sayısına bakabilir. Ve ne kadar ne taşındığını bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Bazı açılmış örnekleri görüyorsunuz burada. Yani üzerinde mühür baskısı da yer alabiliyor duruma göre. Ve bunlar gördüğünüz üzere aynı zamanda çalışıldığında bakın ekmek anlamına gelen, daha sonra çivi yazısında ekmek anlamına gelecek olan işaret, tin çizimi ya da bazı sayılar, kıyafetler, koyun ve gene burada yok galiba, bir sonraki slaytta olabilir. Bazı kap şekil çeşitleri ve inek işaret şeyi objesi daha sonra çivi yazısında çizimleriyle karşımıza çıkacak olan işaretler. Yani burada baktığınız zaman bu yuvarlak ve ortasındaki artı işaretinin koyunla bağlantısını kuramıyorsunuz ama işte bakın gene aynı eski Mısırlı'nın kırmızı kalple kalbin bağlantısını kuramadığı ilişki var bunun içerisinde. Çünkü bu kültürün mensupları ister Elam, İran bölgesinde olsun, ister Mezopotamya bölgesinde olsun bu işaretin neden koyun için olduğunu biliyorlar. Biz sonradan öğreniyoruz bunu. Ve bu objelerin çizimleri, bakın yan tarafta görüyorsunuz, çizimleri daha sonra icat edilmiş olan çivi yazısında kavramlara karşılık gelen, nesnelere karşılık gelen işaretler olarak karşımıza çıkacaklar. İşte onlardan bahsettiğim gibi koyun işaretinin zaman içerisinde önce çizime, daha sonra çivi biçimli, çivi yazısı kavramı da oradan geliyor zaten. Yani cunei, Latince cunei forma, yani kama biçimli demek aslında. Osmanlıcası hattı mıhi, mıh, çivi gene baktığınız zaman yani oradan geliyor, sadece biçimsel benzerlik, yoksa çiviyle yazıldığının <laughs> göstergesi değil isminin çivi yazısı olması. Çivi yazısı işaretlerinin kullanılarak gördüğünüz üzere bakın bir koyun ineğin başı, daha sonra inek başı zaman içerisinde bir kavram işareti haline geliyor. Örnekler işte M.Ö. 4. bin yılın sonundan itibaren başlangıçtaki burada gene geriye dönecek olursak bakın tarihsel olarak 3-4 merkez üzerinde biz takip ediyoruz. Aynı dönemde aslında Elam'da da bir yazı teşebbüsü var. Proto-Elamca'yı yazmak için Proto-Elam yazı sistemi gelişiyor. Ancak çivi yazısı baskın geliyor ve onlar da çivi yazısını kullanmaya başlıyorlar. İlk dönem tabletlere baktığınız zaman gördüğünüz üzere objelerin çizimlerini rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Ve gene bakın burada da geç bir dönem, gene aradan 150 yıl geçtiğinde tekrar gene koyun işaretini bu tabletlerin üzerinde görebilirsiniz. Aynı zamanda bakın burada eşek işaretinde galiba şurada görülebiliyor. İlk dönem tabletlerinde gene ancak şöyle bir şey var. Dördüncü tabaka, yani M.Ö. 4. bin yılın sonundaki bu tabletlerin içeriği gene dille bağlantılı olduğunu çok söyleyemeyiz. Çünkü gramatikal elemanlar yok, sesçil yazılışlar yok. Gene kavramları karşılayan işaretler var ama bunu illa Sümerce okumanız gerekmiyor. Eğer paylaştığınız kültürün mensubuysanız anlayabiliyorsunuz. Yani bu bir okuma değil, bu dilin kaydı yapıldığı bir dönem değil. Çünkü fonetik olarak dilin seslerinin yazıya geçirilmesi çok daha geç bir dönemde oluyor. Gene kuzeydeydi gösterdiğim merkezlerden bir tanesi Tel Brak dönemin Nagar'ı. En eski tabletlerden bir tanesi, tablet diyebileceğimiz. Bakın bir keçi var ve buradaki yuvarlak işaret, sayıları da görebilirsiniz burada. 10 karşılığı, yani doğrudan doğruya 10 keçiyi biz bile bugün hani Sümerce ya da Elamca bilmeden de yorumlayabiliyoruz bu noktada.
İşaretler birleştirilmeye başlayarak başka kavramlar elde ediliyor. Gene baktığınızda şu obje, bakın ekmek, az önce kalküller arasında da hesap taşlarının arasında da görmüştünüz. Ekmek ya da arpa tayını, arpa payı diyebileceğiniz işaret ya da şu işaret su işareti, ağzı taralı adamla birleşerek, ağzı taralı adam, bu adamın kafası ağız bölgesi taralı, karşılığı ağız zaten doğrudan doğruya. Pelvis ve vulva kadın, üç tepe dağ ya da yabancı ülke anlamına ya da ülke anlamına geliyor. İkisini birleştiriyor, cariye kavramını elde ediyor. Evle tableti birleştirip tablet evi vesaire. Geri dönüyorum. Tam yazıya geçeceğiz. Tam yazıya geçmek için rebus kavramı çok önemli. Latince res sözcüğünden geliyor. Bunun araç hali ya da ayrılma hali şeylerden oluşan demek rebus. Rebus bu sefer çizimleriniz bu noktada artık konuşulan dille bağlantılı hale geliyor. Yani çizimleriniz dille bağlantılı hale geliyor. Ancak ve ancak siz o çizimleri arka arkaya gördüğünüzde dildeki seslerinizle karşıladığınız takdirde anlamlı hale geliyor. Yani arı yaprak değil, bee ve leaf inanç sözcüğünü İngilizce'de karşılaması gibi. Ya da Rosie som di Kenani kahorslanır değil, gülü seven dikenine katlanır gibi. Ya da teneke kutu urce kuyu değil, can you see well şeklinde okuduğunuzda işaretleri o zaman dille bağlantılı hale geliyor ve biz bunları rebus olarak isimlendiriyoruz. Yani saz bitkisi tutan çocuğun arkasında dikilen güneş tanrısı değil, buradaki güneş tanrısının kucağındaki çocuk elinde saz bitkisi değil, buradaki eski Mısırca'da güneş tanrısını sembolize eden ve zaten güneş diski de burada Ra, çocuk sözcüğünün okunuşu Mes ya da Messi ve çocuğun elinde tuttuğu saz bitkisinin eski Mısırcası Su, Sut diye okuduğunuz zaman Ramesu, ki aynı zamanda hem heykelle birlikte adını yazıyor, bir rebus olarak karşımıza çıkıyor. Rebuslarla ancak işaretleri dille bağlantılandırdığınız noktada tam yazının yolu açılıyor. Ne yazıyor?
Led Zeppelin.
Led Zeppelin değil mi? Yukarıda Radiohead var.
Pearl Jam.
Pearl Jam, Pearl Jam'ı da bulduk. Başka? Queen, Red Hot Chili Peppers.
Red Hot Chili Peppers.
O zaman realiteye dönelim. İşte Sümerler'de rebus bu şekilde. Bakın tablet üzerinde kayıt var. Şuradaki tabletin çizimi üzerinde bir kayıt var. Bu noktada ne yapıyoruz? Soyut kavramları karşılayabilmek için, dilimizdeki soyut kavramları karşılayabilmek için somut nesnelerden yararlanıyoruz. Gi, Sümerce'de kamış demek ama gi aynı zamanda ödeme yapmak demek zaten. Ne yapıyor? Ödeme yapmak eylemini oraya çizemeyeceğine göre biz çizeriz, o ayrı mevzu. Ne yapıyor? Kamışı koyuyor. Bu da doğrudan doğruya yazının icadındaki önemli aşamalardan bir tanesi rebusların kullanımı. İkinci önemli devrimsel aşama ya da yazı sisteminin yazı sistemi olabilmesi için gereken şey akrofoni teorisi. Akrofoni önemli. Akrofoni, akros, fonos, yani öndeki, baştaki, tepedeki ses demek, ses demek. Bu da şu anlama geliyor. Bakın Dingir tanrı. Gördüğünüz üzere bu işaret gökteki yıldız zaten. Hem tanrı kavramını karşılıyor hem de gökyüzü kavramını karşılıyor. Ve aynı zamanda da an hecesini karşılıyor. Yani siz eğer anne yazacaksanız o zaman tanrı işaretini kullanıyorsunuz. Anne ile ilgili değil ama artık bu işaret temsil ettiği şeyin sesi olarak kullanılmaya başlanıyor yazının içerisinde. Ve ne yapıyor? Akatlı da bunu gördüğünde, Semitik toplum onun arkasından gelen onlarla beraber yaşayan, bu işareti gördüğünde Akatlı an demiyor. Akatlı ilu diyor. Hem kendi dilindeki ilu sözcüğüyle Tanrı'yı hem de ilu ile yazmak istediği kavramları için bu ses işaretini kullanıyor. Bakın daha Hititli'nin yaptığını da görelim. Resim halinde burada bir şarap işaretini görüyorsunuz. Şarap ya da üzüm bağ karşılıyor duruma göre. Şarap Sümercesi geçtin, Akatçası Karanu. Yani bunu gören, bu işareti gören, buradaki çivi yazılı işareti gören Akatlı gördüğü an şunu diyor: Karanu. Sümerli görünce geçtin diyor. Hititli görünce Viyana diyor. Viyana diyor. Ve Hititli bu dilini yazıya geçirirken bu çivi yazısını aldığında bu işareti alıyor. Aynı zamanda kendi dilindeki V ile yazması gereken sözcükleri yazarken kullanıyor. Aynı bizim işte C işaretini alıp, değil mi? Dilimizdeki C için kullanmamız gibi ya da İngiliz'in o C işaretiyle selde S sesini, değil mi? Cat sözcüğünde C, K sesini karşılaması gibi Hitit'te böyle bir şey. Bakın sol tarafta görüyorsunuz. Kral işareti, az önceki adamı hatırlıyorsunuzdur umarım. Bu rüyalarınıza da girecek bence, tahmin ediyorum. Bayağı haşmetliydi. Kral Sümercesi Lugal, Akatlı gördüğünde bu adamı Şarru diye okuyor ve ne yapıyor? Kendi dilinde de şar sesiyle başlayacak ya da şar sesini içeren sözcükleri yazmak için kullanıyor. Ya da ev, Sümercesi e, Akatçası bitu, beyt, Arapçası. E sesi için kullanıyor Akatlı ya da bit sesi için kullanıyor. İşte bakın yazının bu kavramı, çizimi kendi dilinde okuyup onun ilk tepesindeki ses değerini almakla alfabetik sistemler başlıyor. İşte yazıdan, hierogliften alfabeye geçişimiz, resimden alfabeye geçişimiz şöyle, bu şekilde oluyor. Mısır hierogliflerinde şurada gördüğünüz işaret ev işareti. Bu teori şu an hala kurulma aşamasında olan teorilerden bir tanesi. Hani katılmayanlar da var. Ve Mısırcası bunun per. Ama Batı Semitik köleler, Sina Yarımadası'nda çalışan Batı Semitik köleler bu işareti alıyorlar. Kendi dillerinde ev, bet, bet sözcüğünün başındaki B ses değerini buna veriyorlar. Ve o B Fenikelilere böyle, erken eski Yunan'a böyle, klasik Yunan'a böyle ve Latin'e böyle geçiyor. Yani aslında doğrudan doğruya bir evin çiziminden o ev çiziminin Semitik bir dilde okunuşundan B sessizine gelen yol bu şekilde açılıyor. Bakın bahsettiğim Proto-Sinaitik dediğimiz Sina Yarımadası'ndaki taş işçilerinin yazıtları bunlar. Eski Mısırca işaretlerini alıyorlar. Kendi dillerindeki sözcüklerin ilk seslerini alarak kullandıkları yazıtları bıraktığı yerler Vadi el Hol, doğrudan doğruya Mısır'ın içerisinde ya da Cebel el Serabit ya da o civarda bulunan yazıtlar. Bakın bu da alfabetik yazıların kök şeyi, geçmişi. Milattan önce 19. yüzyıl, yani günümüzden 3900 yıl önce alfabetik yazan toplumlar vardı. Alfabetik yazıyı kullananlar vardı. Yani 7. yüzyılda ortaya çıkmıyor her şey. Ve 14. yüzyılda Ras Çamra'da, bakın kuzeyde Ugarit, burası Ras Çamra'da çivi yazısının işaretleri öykünerek kullanılan bir alfabetik yazı vardı. Ve 11. yüzyıldaki Fenike alfabesi az önce size bahsettiğim Proto-Sinaitik yazıtlarla bağlantılı bir Fenike alfabesi ve Fenikelilerden Aramiler ve gene Fenike kökenli alfabeyi kullanan Grekler ve Greklerden ödünç alan Etrüskler, Etrüsklerden ödünç alan Latinler ve sonrası. Burada da çok basit bir şey görüyorsunuz, tablo görüyorsunuz. Mısır hieroglifleri, Proto-Sinaitik ya da işte Batı Semitik alfabeler, erken Fenike, Yunan, Etrüsk, Latin ve modern günümüz alfabelerine giden yol belki ama nokta noktalarla burada görebiliyorsunuz.